Selam arkadaşlar. Bugün bu sketchbook'u göstereceğim size. Benim ne zaman yaptım? Vallahi bayağı eski. Bakarız tarihlerine. Ee, şey var. Evet. Adres yazıyordu, o yüzden kapattım. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu bilgisayarda yapmıştım. Böyle illüstratörüm önüne yeni öğreniyordum galiba. Bunu bir arkadaşım yapmıştı. O böyle yazı yazılarla uğraşıyordu. Ne denir bu yazıya? Özel bir yazı. Ee, ismini tam hatırlayamadım ama çok sevmiştim. Ve bana da ismi özel yazmıştı. Evet arkadaşlar, burada e, çeşitli kolaj çalışmalarım var. Bu kolaj çalışmalarında mesela burada diyor ki hepimiz kara, e, hepimiz kalabalıktayız. Diyor ki e, hiçbir şey olduğunda ve öldüğünde aslında her şeyin, e, dünyanın değiştiğini fark edeceksin diyor. Dünya bakış açısının değiştiğini fark edeceksin diyor. Hani bu kadar e, karmaşada, kargaşada, e, kaybolmuş, o arada kaybolmuşluk hissiyatı e, aslında gerçek demek istiyorum. <laughs> Biraz acı oldu ama acı gerçekler. Yani sonuçta e, günün sonunda e, kalabalık değil, yalnız bir şekilde ölüp gideceksin. Yani gibi. Burada sanki bunu anlatmışım. Burada çeşitli görseller kullanmışım. Bu kadının suratını ben boyadım galiba bu şekilde. Hani hiçlik e, manasında. Çok güzel bir çalışma aslında. Bu benim çok sevdiğim tarzlarda. E, burada da çeşitli <clears throat> çalışmalar var. Birçok ünlü sanatçının yaptığı çalışmalar açıkçası. Ben bir ara bayağı topluyordum bunları. Bu da büyük ihtimalle bir şarkı sözüdür. Yani öyle söyleyeyim. Baksanıza, boşluk gök, gökyüzünün içine yazmışım. Hani size moodboard moodboard diyorum ya arkadaşlar. İşte bir konu etrafında, bir, bir konu özelinde oluşturduğunuz moodboard bundan ibarettir. Yani moodboard budur. Mesela burada da ilişkilerdeki sahteliklerden bahsetmişim burada. Ee, bu aşk olmalı. Şimdi cinsel birlikteliği aşk olmalı diye burada soru işareti, ünlem işaretiyle vurgulamışım. Fake face, fake loves. Everybody, everybody fears to be real when they fall in love. Yani bir şeyin gerçekleşmesinden korkuyorlar aşık olduğunda arkadaşlar. Bunu demek istemişim. Burada birçok çalışmayı bir araya getirmişim. Bence çok güzel. Benim çok sevdiğim kolaj çalışmalarından bir tanesi bu ikisi aslında. Daha var. Burada sevdiğim çalışmalar var. Bakın bu da bir mood board. Bakın renk paletini de yanına çıkartmışım. İşte demek istediğim bu aslında. Anlatmaya çalıştım. İşte senin, senin mood board'un ne yaptık ya. Senin renk paletin nedir? İşte konumuz buydu arkadaşlar. Mesela sevdiğiniz görselleri de bu şekilde toplayıp kendi mood board'unuzu oluşturabilirsiniz. Burada güzel bir sulu boya çalışması var. Bu da Pinterest görseli. ellili yıllara ait bir kadından. iki bin on altı yılında yapmışım bunu. Bu da karışık. Yani on beş, on altı, on dört gibi gidiyor.
Evet, burada da bir takım moda illüstrasyonları var. Burada herhangi bir konu değil. Aslında burada renk temasından e, esinlenmişim. Yani pembe renkler e, gibi. Pembe ve yeşil birliktelikleri. Bakın burada zaten var. Hatta bu renk paletinden oluşturmuşum bunu. Bu şekilde de oluşturabilirsiniz. Belli bir konu etrafında da oluşturabilirsiniz. Bu şekilde mesela ya, şey sahte aşklar mesela konu. Konu sahte aşklar, moodboard'u bu. Ama böyle bir şey şart değil. Bir renkten de etkilenebilirsiniz. Yani sizi, size neyin ilham vereceğini nereden bilebilirsiniz ki arkadaşlar? Mesela şu görsel bana ilham vermiştir. Bunu buraya koymuşumdur. Merkezinde bir dünya oluşturmuşumdur gibi gibi. Burada da burada açıkçası bu adam kendini bilse çok mutlu olurdu. Bu Migros'un önünde, bizim burada bir Migros var. Onun önünde böyle eskiden, ne zaman bu tarihi de yok. Büyük ihtimalle beş on sene önce mi? Öyle bir şeydir. İşte bu, bu tarihlerde arkadaşlar, on beş yıllarında bu da büyük ihtimalle. Ben onu çizmiştim. Fotoğrafını çekmiştim. Kendisini çizmiştim bizzat. Çok benzer, realistik bir şekilde. Bu da bir yine Pinterest görseydi galiba. Arada bir böyle çiziyordum ben. Burada sulu boyayı deneyimlemek istemişim. Sulu boya ve multimedya, hani farklı medyalarda denemişim. İstanbul temalı. Bakın İstanbul bir kadın olsaydı dedim. Mesela böyle maviler giymiş, açık maviler giymiş bir kadın olabilirdi diye şey yaptım. Hatta onu da çizdim böyle bir daha karikatüristik bir versiyonda. İstanbul'u anlatmışım. İstanbul'un renklerini vurgulamışım. Bakın yani bana göre böyle. Hani İstanbul nasıl bir renge sahip, nasıl bir şekilde moodboard yaparım dediğimde böyle bir şey yapmışım. Tabii bu daha sanatsal bir bakış açısı. Daha hani bir herhangi bir tasarım projesi çıkar mı? Çıkar. Ama ben sadece bu burada bir şeyleri anlatmaya çalışmışım. Buradaki renkleri İstanbul'a özeline indirgemişim gibi gibi. Çok gibi gibi diyorum bu aralar. Gibi gibiye taktım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, <laughs> Allah yardımcımız olsun. <laughs> Burada özel bir konu var. Burada baba konusu var. Yani tabii bu konuda yani benim de söyleyecek çok şeyim var yaşadıklarımla alakalı ama burada hani o baba etkisinin söz konusu olmamasının ya da baba vurgusunun güçsüz olmasının bir insanın hayatında, bir çocuğun hayatındaki etkisinden aslında bahsetmişim. Burada da şeyin Kamelot'un, Kamelot grubunun bir şarkısı vardı. O kendi eşi hamileyken çocuğuna yazmıştı galiba. O da çok güzel. A song to remember, a song to forget. You'll never know how I tried to make you proud and honor your name, but you never told me goodbye. Burada babasına aslında sesleniyor kişi ama e, hani çocuğu için, o doğmakta olan çocuğu için yazdığı gibi e, bir şey duymuştum açıkçası. Çok sevdiğim bir şarkıdır. İsmini tam hatırlayamadım ama. Sanırım Anthem'di.
Burada da kadınlar yine. Yani konumuz kadınlar. Kadınlar çok önemli. Her zaman söylüyorum. Her kanalda söylüyorum. Ee, kadınlar duygusal yönden düşünür. Gözlerinizi açın, aklınızı, zihninizi açın. Yani bu duygusal e, durum, duygusal bakış açısı körlük yaratıyor arkadaşlar kadınların hayatında. E, yani aman o kırılmasın, aman o beni terk etmesin, aman o benden vazgeçmesin gibi konular hep böyle girdap yaratıyor kadının hayatında ve bir şekilde bakın kendilerini kaybetmelerine neden oluyor. Ve toplum tarafından da bu bakış açıları yüzünden çok da e, nasıl desem kendilerini gösteremiyorlar. Evet. Çünkü kendi körlükleri, bakın yani bu duygusal körlük, yani duygusal olmak kötü bir şey değil ama körlük yaratıyor toplumsal hayatta. Özellikle erkeklerle, erkekler kadınlar dünyasında körlük yaratıyor. Duygusal girdaplar böyle olmaması için, kendini ifade edebilmesi için bu duygusal girdaplara e, çok kapılmaması. Bakın çok vurgusunu yapıyorum. Gerektiğini e, anlatmışım aslında. Burada da bir takım moda e, illüstrasyonları var. Burada splash efekti kullanmak istemişim. Arka planlarını biraz onu şey yapmışım. İşte Dikini'nin ne zaman mesela S S on altı e, burada evet yine aynıdır. Aynı seridir. Burada kendimi böyle bir daha ince çizgilerle çizmeye çalışmışım. Bu da bir teknik. Bu da farklı bir şey yani benim için. Ben çok ince çizgi kullanan biri değilim. Görüyorsunuz burada da kabak gibi. Bu da Jimmy, Jeremy Scott'un iki bin on altı New York Moda Haftası'nda yaptığı bir e, tasarımdan. Onu çizmişim. Hoşuma gitmiş. Eğlenceli. Seviyordum onun tasarımlarını. O da emekliye ayrıldı galiba, değil mi? Evet arkadaşlar, burada da tabii birçok karikatür, işte görselleri toplamışım. Neyi anlatıyorum? Burada e, ayrılığı anlatıyorum. İkili ilişkilerdeki bu ayrılık durumunu, melankoli durumlarını, bakın baykuşlar e, toplanmış. İşte bu burada bir aşk duygusunun e, kutsallığı, güzelliği ve çatışmalar, buradaki çatışmalar ve ayrı düşmeler gibi konuları anlatmışım. Burada Doktor Who'yu ben çok severim. Doktor Who. E, burada da iki bin on beşte yapmışım. Girl with Red Balloon. Bu da bir sahne. Sezon üçten. Sezon üç sahnesinden e, bir canlandırma yapmışım. Burada da hani ben normalde çok sulu boya kullanan biri değilim ama burada hani daha böyle gizemli, o daha soyut bir havaya kavuşsun diye sulu boyayı da kullanmışım. Çok kullanabilmiş miyim? Pek orası tartışılır tabii. Evet ama sulu boyayı kullanmışım. Bakın buralarda da kullanmışım yani. Böyle etkiler yaratmak için kullanıyorum genelde sulu boyayı. Onu söyleyeyim. Umarım net bir şekilde görülebiliyordur. Bu da Oscar de la Renta'nın tasarımı. Ne zaman? iki bin on beş yine. Bu ara, demek ki iki bin on beşte ben moda şeyleri çiziyormuşum bayağı. İllüstrasyonları. Ee, Evet arkadaşlar, bu daha eski diye biliyorum. Bu daha eski. Hatta buralara epoksi taşlar yapıştırmışım. Bu da yeni aldığım sulu boya setini denemek için yaptığım bir çalışma galiba. Bu bayağı şey, hani, e, şuraları falan çok detaylı detaylı, çok hani biraz e, özene bözene korka çekine yapmıştım. Yani çok kendimi serbest bıraktığım bir çizim oldu söylemez ama bayağı gerçekçi oldu. <laughs> Hem karikatüristik hem gerçekçi, enteresan bir şey işte. Ben yaptığımı böyle oluyor benimkiler. Bunu çok seviyorum. Bu çizimi çok seviyorum kesinlikle. Burada e, bir eski moda e, fotoğraflarından benim ili, şey çizim haline dönüştürdüğüm e, figürler. Buradaki çizgilerim işte benim favori çizgilerim, öyle söyleyeyim yani. Ama benim gördüğünüz gibi birçok çizgim var. Burada da işte güzel sanatlara hazırlanıyorum galiba. Yani hazırlansam nasıl olur diye. <laughs> Biliyorsunuz ki ben iki bin, e, iki bin on sekizde kazandım galiba. Evet, iki bin on sekizde kazandım. Ee, yani bu güzel sanatlar nasıl hazırlanıyorlar acaba ise, acaba ise diye böyle bir şeyler karalamışım. Farklı duruşlar falan denemişim. E, gerekirdi işte, bir işime yaramadı. Yani yaramadı işime. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ee, burada da bir e, Michelangelo heykelinin çizimini yapmışım. Heykelden çizim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Gözlerini çizmemişim. Biraz gotik yapmışım. <laughs> Evet, bunu ben şeye gidiyordum. Mimar Sinan'da desen kursu vardı. iki bin on beş yılında gidiyordum, evet. Orada bir hoca vardı. Fuat Hoca mıydı? Evet, onun, da, onun dersine katılırdım iş çıkışı. Akşamları koştur koştur Beşiktaş'a giderdim. Ee, orada böyle çizimler yapıyorduk. Bu da toz pastel. Toz pastelde aslında böyle e, ilk böyle bir figür çizdim ilk defa. Hani daha böyle realistik, gerçekçi. Onun e, dersliğinde oldu bunlar. E, kendisine tabii saygılarımızı gönderelim. E, bu da bir yaprak. Çok eski bir yaprak. Çok çok önceki senelere dayanıyor. Hala saklıyorum çatlak gibi. Üstüne ojeler damlatmışım. Böyle desenler yapmışım parlak. Gördüğünüz gibi parlaklık aşkım ta o zamanlardan başlamış. iki bin on üç falandır bu. Burada da yine bir kolaj var. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kolaj. Bu kolajı biraz anlatmak istiyorum. Bu kolajda yine bakın bir tasarım teması aslında. Bunlardan çok şey çıkar yani. Çünkü renk paletimiz belli zaten. Gördüğünüz gibi maviler, siyahlar, birkaç sıcak renkler, bejler eklemişim. Ve gri, soğuk griler. Burada ne biliyor musunuz? Sen burada e, affedersin eşek gibi çalışırken diğer kişilerin seninle eğlenmesi konumuz. Yani senin burada nasıl neler yaptığını bilmiyorlar bunlar. Sonrasında tabii bunlar dumur olacak ki oldu da. Dumur olacak ama bunlar böyle aradan bak, hiçbir yardımları yok. Aradan bakıyorlar, bu kişi enkaz kaldırıyor orada. Kendi hayatındaki enkazları kaldırıyor. Burada kaos var. Kaosu yaratıp, hatta bu kişiler kaos yaratıp bu kişiyi izliyorlar. Aslında böyle bir şey canlandırmışım. Bu benim hayatımda hep yaşadığım bir konu. Bilmiyorum siz de yaşadınız mı? Arkadaş dediklerinden oluyor özellikle bunlar. Ee, evet bu konuda kesinlikle arkadaş böyle böyle arkadaşlara fırsat vermeyin arkadaşlar. Yani Arkadaş var, arkadaş var değil mi? Ama böyle bir gerçek var. Kıskanç arkadaşlar. Sezdiğiniz anda uzaklaşın. Yani yapacak bir şey yok. Ya bu da bir ifade çalışması gibi, böyle bir şey anlatıyorum ama ne anlattım hatırlamıyorum arkadaşlar açıkçası. Öyle bir şeyler çizmişim. Burada kullandığım renkler enteresan. Ee, saçlar çok garip. <laughs> İlginç. Evet, burada da e, bir takım hani gitsek mi kalsak mı düşünceleri var burada arkadaşlar. Bu dünyada gitsek mi kalsak mı düşünceleri. Ee, evet. Bu <laughs> yine o yıllara ait. E, fakat şöyle bir durum var. Buradaki görsellerden yola çıktığım için arkadaşlar, yani böyle bir fikir aklımda değildi ama böyle bir fikir e, çıktı piyasaya. Enteresandı gerçekten de. Evet, bu da bir sulu boya çalışması yine. Burada da işte bakın o uzayda uzaylı gibi hissetmek. İşte bir buzul, arkada buz, soğuk bir ortam hani mesela kendini uzaylı gibi hissediyorsun. Uzaydan gelmişsin buraya düşmüşsün gibi hissiyatı. Burada da Shakespeare e, şiirleri var. E, biraz onun, onun şiirlerinden etkilenmişim. Evet, böyle bir şey. Bir okuyayım ne yazmışım, neden etkilenmişim diye bir bakayım. Bir yandan türkü söyler, bir yandan yürür ağlayarak. Sevdası rüzgar gibi iter dere boyunca yalın ayak. Nilüferler gibi solgun. Ophelia. Yanaklarına yapışır saçları. Açılır etekleri suyun yüzünde, seyrederdi söğüt ağaçları. İnsan kalbi o zamanlarda da vardı. O zamanlarda vardı. Daha küçüktü, daha kırmızıydı. Ama şimdikinde kopardılar kalbini Ophelia'nın. Nilüferler gibi sarardı. Şimdi de kızlar sokakta minnacık eller, ayaklar, saçlar ama nerede onlar? Nerede Ophelia? Nerede evvel zaman içerisindeki aşklar? Sevdamız kayboldu zamanlarda. Dişi ceylanla erkek ceylan ayrı yönlere koşar gider. Bir sevişmek kaldı romanlarda. Öyle değil mi? Bakın özellikle son kısmı çok gerçek. Şu kısmı da okumak istiyorum. Son sön cılız kandil, hayat dediğin ne ki? Yürüyen bir gölge, zavallı bir kukla bu sahnede. Bir saat boy gösterip boyun kırıp gidecek nida. Bir daha duyulmayacak artık sesi. Bir aptalın anlattığı bir masal bu. Kuru gürültüler deli saçmalarıyla dolu. Öyle. Bu hayat böyle. Evet. Burada da hüzünlü. Burada bir çocuk problemi olmuştu ülkemizde. Sanırım ondan etkilenmiştim. Çocuğa şiddet mi? Bir şey mi? Haberlerde duyduğum, çok etkilendiğim bir konuydu.
Burada atalar. Bakın burada bir gelinlik var. Bu sanki bunun gençliği. Bu kadının gençliği. Burada anne kız, anne kız, anne kız, hani e, anne kız vurguları bakın hep böyle. Bunu da bunu canlandırmışım. Çok e, güzel, hoşuma giden e, bir konu. Burada da evet moda çizimleri var. Burberry vesaire. Evet. Bu da bir tarih dergisinden çizdiğim bir şeydi. Bunu da çok seviyorum. Böyle mavi yeşil, gözleri yeşil bunun. Çok hoşuma giden bir skeç bu. Bu saç nereden çıktı bilmiyorum. Böyle bir saç yapmışım. Bunlar şu bakarak şu hayalden, yani böyle farklı biraz büyük gözler, küçük dudaklar görürseniz arkadaşlar benim hayalden yaptığım daha böyle sıra dışı figürler diyebiliriz. Portreler diyebiliriz. Mesela bu da hayalden aslında. Bu da hayalden. Burada şeyi denemiştim. E, suda çözünebilen pastel boya. Çok güzel bir boyaydı. Var mı hala? Gösteririm varsa. Göstereceğim zaten malzemeleri. Bu enteresan. Bu enteresan. Oldukça enteresan. E, yani burada bunu böyle hayalden çizdim. Burada insanlar tek tek ayrılmış uçurumlarda. Bakın aşağı atlıyorlar. E, aşağıda böyle çiçekler bunları yiyor gibi böyle enteresan bir şeydi. Çok e, iç açıcı bir şey değil ama enteresandır benim için bunu çizmem. Evet, burada böyle bir manzara yapmışım. Bu da işte bir, sanki Mars gezegeni gibi. Benim koç, koç bur şey Mars'ım koçta. E, işte belki de onu şey yapmışım, bilmiyorum. Bir iki bin on altıda yapmışım. on beş kırk beşte. Hangi tarihte? Ee, Eylül ayında yapmışım. on Eylül'de yapmışım. Vay be. Evet, bunu da seviyorum. Bu da hayalden. Ya hayalden ve biraz bakarak karışık bu. Burada da yine kadın konusu, kadın mevzusu, bu kadının kapanması konusu. Bakın burada kapalı yine yüzünde de şey detay. Burada da kapalı. Burada da hani böyle yine başlar kapalı. Yani böyle o kadının böyle yok olmak durumunda kalması. Hani bu benim içime hiç sinmiyor. Bu ve bu beni hep rahatsız ediyor. Bu toplum baskısı. Bakın buradaki bu böyle hani kanun gibi bir takım yobazlıklar. Kadına karşı böyle o kadının erkek tarafından çekilememesi, işte başkaları tarafından beğenilmesini hazmedememesini mesela. Bu, bunlar bana çok koyan durumlar arkadaşlar. O yüzden de bakın burada kapalı olsa bile güzelleşmelerine dikkat eden iki tane kadın var. Yani e, bunlar çok sıkıntılı. Böyle baskıcı, kadınlara baskı yapmak konuları çok beni rahatsız eden konular açıkçası. Sol elimle de çizim yapabiliyorum. Sol elimle de böyle bir şey yapmışım arkadaşlar. Tamamen kafadan yapılan bir şey. Bu da işte S E M'de o gittiğim S E M kursu vardı Mimar Sinan'da. Oradan yaptığım çalışmalardan çıplak, bu bayağı önümüze model geldi, çırılçıplak. Burada, burada şu aslında bezi yoktu da.
Bu belki de başka bir şey ama orada bir çıplak model vardı. Onun şokuna atlatamıyorum. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşmıştım. Evet, ben ve ben. Benim içimdeki ben. <laughs> Evet, bu da sevdiğim bir sanatçıydı galiba. Kim olduğunu hatırlamıyorum. Ee, evet, yine ben bir aralar sigara içiyordum. Evet, sonra bıraktım, bayağı oldu. sekiz dokuz ay oldu. Burada glitter kullanmışım. Bakın ilk defa böyle glitter kullanmaya başlıyorum. iki bin on altıda. Glitter'la tanışmacalar yani, öyle söyleyeyim. Bu da bir arkadaşımın stiliydi. Dedim ben çizebilir miyim? Aa, ben de çizerim dedim. Al işte. Hatta daha güzelini çizdiğimi söyleyebilirim. <laughs> Burada da işte bir aslında şey bu. Hmm, tablo. E, klasik bir tablo. Oradan bir uyarlama. Evet, burada da bir takım e, şeyler var. Şu benim bir arkadaşımdı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şu da karikatüristik bir şey, canlandırma. Burada başka bir görselden, e, farklı kalemlerle. Evet, bu da işte o gittiğim kurstaki e, sulu boya şeyi, çalışması. Burada ne, burada ne anlatmaya çalışmışım hiç bilmiyorum ama buradaki renk şeyini sevdim, paletini sevdim. Evet, burada bir takım böyle çalışmalar var. Bunların dijital, e, bunları şunun, şunun dijital şeyini yaptım. Editini yaptım. Şeye yükledim, saat chart'ı yükledim onu. Dijital olarak satış, satışta. E, burada e, bu insan beyninin komplike hali. E, bilinmezliğini e, açıklamışım. Yani orada bir, bunu betimlemeye çalışmışım. Burada da Burada da ne biliyor musunuz? Bu Osmanlı, hani ülkemizdeki bu Osmanlı'nın etkisi, günümüze etkisi böyle. Mesela halaylar, işte bu kaplumbağa terbiyecisi, böyle hani bu renkleri sıklıkla kullanmamız, soyut bile olsa. Bakın burada İstanbul manzaraları, işte bu cami görünümleri, e, kırmızı vurgusu mesela Osmanlı'da kırmızı çok e, şeydi, yaygındı. İşte bu kırmızı vurgusu gibi gibi, e, koyu yeşiller, maviler. Bakın burada altın yeşil üzerine falan. İşte bunun e, bizim çok sevdiğimiz renkler olması mesela hep o etkiden. Burada ben kendimi anlatmışım galiba. Burada benim çizimim var zaten. Alt arkamda siyah kediyle. Donuklaşmış aşk duygusu. Her şeyin anahtarı yine sensin. Umut, her şeye rağmen umut, yalnızlık ve şanssızlık hissi. Evet, kendimi genelde böyle hissettiğim doğrudur. Hep peşimde sanki. Ney kara kedi, şanssızlık. <laughs> Kara kedi işte şanssızlık değil.
Evet, burada baktığımızda geçmiş, şimdi ve gelecek, anlam, metafor, tin. Yüzey ilk defa tin vurgusu yapmışım burada. Enteresan. Metafor ilk defa metafor konu almışım. Hiç bunları bildiğim şeyler değildi açıkçası o zamanlar. Yüzey, renk, form ve hepsinin ötesinde yaşanmışlık başkalarıyla ve kendinle. Bildiğim şeyler değildi değil de böyle derinlemesine bildiğim şeyler değildi arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bakın burada bir içe dönüş var. Burada bir kendi içsel savaşım var. Ee, kendi o donuklaşmış halim var. Yani e, hayatın seni bir şekilde törpülemesi konusunu anlatmışım aslında. Burada da, e, burada da e, burada elimdeki görseller doğrultusunda bir cinayet işleme kafasını, bir katilin ruh halini anlamaya çalışmışım arkadaşlar. Evet. Yani burada onu betimlemeye çalışmışım çeşitli elimdeki görsellerle. Ki o zaman şey izliyordum, şu filmi izliyordum, dizi izliyordum. Enteresandı gerçekten, çok karamsardı. Burada da işte benim bu, bu hani kendi içimde düşündüğüm <laughs> bir şey. Yani bu benim aslında. Bu kendimi çizmişim aslında burada. Öyle düşünün arkadaşlar. Bu da burada da yani böyle Leonardo da Vinci'nin o yata şey ters bir tarafı böyle çizgileri var. Normalde biz çizgiyi diğer tarafa doğru atarız ya arkadaşlar. Ee, burada kendisi böyle bu tarafa doğru attığı için ben bayağı bir zorlanmıştım. Onu hatırlıyorum. Bir şey söyleyebilirim. Yine de güzel oldu bu. Evet, böyle çizgiler her zaman benim yapmak istediğim şeydi. Yani kolay ve basit, çok kısa sürede oluşturduğum etkili görünümler. O yüzden bu şeyi severim, bu çizimi severim. Onlardan bir tanesi. Birden geliyor, şılaps diye çıkıyor arkadaşlar bu. İnanamazsınız. Ee, işte geçmiş deneyimler vesaire. Öyle miymiş? Öyleymiş. Bu ne biliyor musunuz? Görmedim, duymadım, bilmiyorum kafası. Resmen özet olarak bunu anlatmışım. Bakın. Öyle miymiş? Bilmiyorum. Hani yaptım ama bilmiyorum. En nefret ettiğim şey hareket. Burada sulu boyayla güzel çalışmalar yapmışım bunlar. Evet. Ya bunu bir sanatçı giymişti galiba. Kimdi bilmiyorum ama bu şeyleri çok seviyorum. Bu, bu çalışmalarımı çok seviyorum. O yüzden kestim yapıştırdım. Burada da işte siyasi bir takım durumlar. O işte şeyden, Uykusuz dergisinden falan koparttığım böyle bir kolaj haline getirdim bunları. Komikler ya. Baksanıza şuna. <laughs> Evet. Burada da gerçek ruj sürmüşüm buraya. <laughs> Niye yaptım bunu bilmiyorum ama. iki bin on altıdan bu da tatil. Tatil modu, vacation modu. Çok güzel. Bu ne biliyor musunuz? Şehrin karmaşasından o sakinliğe kaçış. Sırtında böyle bak hala o umudu taşıyor gibi. Bu da böyle bir çalışma. Bunu da seviyorum. Renkli kalemlerle yeni bir kalem almıştım. Kalem, onlar da denemek için şöyle bir skeç yapmıştım. Evet. Bitti. Bu sketchbook da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. E, keyifli de bir de sohbet oldu. Kanala abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.